Güzel dostlar, yeniden merhabalar. Zihnin Efendisi'ni okumaya devam ediyoruz. Şimdiki bölümümüz bilinçaltını değiştir, hayatın değişsin. Bilinç gerçekten var olduğumuzun tek gerçek kanıtıdır demiş Descartes. İnsanoğlu bilen değil, öğrenen bir varlıktır. Yani doğduğumuzda yaşama dair hiçbir şey bilmiyorduk. Zaman içerisinde öğrenmeye başladık. Hayvanlar ise bizden farklı olarak doğduklarında kendi yaşamlarına dair her şeyi bilirler. İnsan doğduğunda en aciz olan varlıktır. Tek yapabildiği nefes almak ve ağlamaktır. İnsanların 7 yaşına kadar zihinlerinin %88'i dolmaktadır. Sonraki yaşantımızı 7 yaşına kadar öğrendiklerimizle inşa etmekteyiz. Mesela ismin nedir sorusunun cevabını nereden biliyoruz? Çünkü öyle söylediler ve biz bunu benimsedik. Öyle değil mi güzel dostlar? Biz ismimizi bile dışarıdan öğrendik. İsmin ne? Ata. Nereden biliyorsun? Öyle dediler. Tıpkı ismimizi kabul ettiğimiz gibi 7 yaşından önce bize ne verildiyse onu olduğu gibi kabul ediyoruz ve o şekilde yaşıyoruz. Dolayısıyla 7 yaşından önce öğrendiğimiz şeylere hakikat diyoruz. Çocukluktan sonraki yaşamımızı da bu hakikati ispat etmek üzere yaşıyoruz. Yine insanların kendisini değersiz hissetmesinin altında da bu unsur yatmaktadır. 7 yaşına kadar değersiz biri olarak büyüdüysen, ileride çok büyük makamlara gelsen yine değersizlik hissine sahip olacaksın. Kendini değersiz biri olarak görüyorsanız neden değerli bir şey yapasınız ki? Yani değersizsin, değersiz bir insan neden değerli olsun? Ders çalışacaksın, değersiz görüyorsan kendini ve ders bir emek istiyorsa değerli bir insan için emek verirsin ya. Öyle değil mi güzel dostlar? Değersizsem neden değerli bir şey yapayım ki? Kitap okumak değerli bir şey olduğundan kendini değersiz hissediyorsan neden kitap okuyasın ki? Mesela zayıflama isteğinde olan kilolu bir insan düşünelim. Bu kişi bir taraftan da içinde değersizlik duygusu taşısın. Bu insanın kilo vermesi epey zordur. Çünkü içerisindeki değersizlik duygusu o kişi neden aç kalıp acı çekeyim, ben buna layık mıyım, istediğim görünüme sahip olmaya değer miyim gibi düşünceler oluşturacak ve kilo verme eylemi için motive olamayacaktır. Bir daha söyleyeyim güzel dostlar. Bir acı çekeceksen, bir bedel ödeyeceksen değerli bir insan için ödersin ya, eğer kendini değersiz hissediyorsan neden onun için acı çekesin? Dolayısıyla 7 yaşından önce bize verilen her neyse biz onu doğru kabul ediyoruz. Hatta hakikat diyoruz. Sonra o hakikati ispat etmeye çalışıyoruz. Yani bizim için inşa edilen hayatı, doğruları, sıfatları ispat etme adına yaşıyoruz. Bir gün Fatih Sultan Mehmet Han'ın babası 2. Murat'a ulaklar vasıtasıyla bir haber ulaşmış. Demişler ki, hünkârım Ankara'da bir adam peydahlandı. Etrafına adamlar topluyor. Bu kişi Devlet-i Aliye Osmanlı'nın başına iş açabilir. Tiz kellesi vururlar demişler. Bunun üzerine padişah kimdir bu adam demiş. Efendim demişler, Ankara'da yaşayan bu adamın adı Hacı Bayram Veli. Padişah amacının ne olduğunu, yani Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin amacının ne olduğunu anlamak için bu kişiyi huzuruna çağırtmış. Huzura çıkan Hacı Bayram Veli dost mu düşman mı olduğunu anlamak adına padişah tarafından ona bir soru yöneltilmiş. Demiş ki, söyle bakalım, ben İstanbul'u fethedebilir miyim? Hacı Bayram Veli Hazretleri de fethedemezsin desem beni Osmanlı'ya düşman zannedip kellemi vuracaklar. Fethedebilirsin desem yalan söylemiş olacağım. Bu şekilde düşünüp arkadaşlar bir viraj bir cevap veriyor. Yani bir kıvrak zekasını konuşturuyor sırada. Diyor ki hünkârım, belki siz fethedemezsiniz. Lakin kundakta yatan şehzadeniz bunu başarabilir demiş. Tabi bu sırada kundaktaki Şehzade Mehmet henüz 2 aylıkmış. Bunun üzerine 2. Murat vezirlerine diyor ki Şehzade Mehmet İstanbul'u fethedecekmiş. Cariyelere diyor ki Şehzade Mehmet İstanbul'u fethedecekmiş. Bir müddet sonra tüm Osmanlı biliyor ki Şehzade Mehmet İstanbul'u fethedecekmiş. Buna o kadar çok inanmışlar ki Şehzade Mehmet daha 9 yaşındayken onu tahta çıkarmışlar. Nitekim babasına söylediği o meşhur eğer sen padişahsan gel tahtına otur. Yok eğer ben padişahsam sana tahta oturmayı emrediyorum sözü de bu yaşta söylenmiştir. Şehzade Mehmet de İstanbul'u fethedeceği inancı ile büyümüştü. Yani onun bilinçaltına İstanbul'u fethedecek çocuk fikri yerleşmişti. Artık bu durum onun hakikati olduğu için bunu ispat etmek için yaşamış, tüm hayallerini ve planlarını bu doğrultuda kurmuştur. Edison arkadaşlar okuldan bir mektupla evine gönderilmiş. Yani okuldan atılmış. Edison mektubu annesine götürmüş ve mektupta ne yazıyor diye annesine sormuş. Mektubu okuyan annesi Edison'a demiş ki sen bir dahiymişsin ve senin okulunda dahileri eğitecek öğretmen yokmuş. Ondan dolayı seni başka bir okula kaydettiriyoruz. Şimdi Edison'un bilinçaltında ne var arkadaşlar hakikatinde? Onun dahi olduğu ve biliyorsunuz dahi oldu. Yıllar sonra annesi vefat etmiş ve Edison okuldan gönderilen o mektubu bulmuş. O kağıtta çocuğunuz embesil olduğu için bu okulda okuyamaz yazıyormuş. Ama annesi ona sen dahiymişsin demişti. Dolayısıyla Edison'a 7 yaşından önce verilen hakikat onun dahi olduğudur. Bu nedenle o çocuk hayatını dahi olduğunu ispata çalıştı. Virginia Satir ünlü bir aile terapistidir. Bu konuya ilişkin çok güzel bir sözü vardır arkadaşlar. Diyor ki insanlar hayatta kalmak için mücadele etmiyorlar. İnsanlar doğru bildiği şeyler doğru çıksın diye hayatlarını veriyorlar. Düşünün tuttuğunuz partiyi, tuttuğunuz takımı kim değiştirebilir? Yahut Müslümanız diyoruz. Neden Müslümanız biliyor muyuz? Çünkü öyle inanmış ve yaşamaya çalışmışız. Bize çocukken ne verildiyse onu yaşamaya devam ediyoruz. Bizler doğduğumuzda yüksek ses ve yükseklik korkusu dışında hiçbir korku taşımıyorduk. Diğer tüm korkuları yaşarken çevremiz tarafından öğrendik. Bu noktada yaşam koçlarına düşen görev, korkmayı sonradan öğrendiğimize göre korkmamayı da sonradan öğrenebileceğimizi fark etmek konusunda bize eşlik etmeleridir. Küçük yaşta öğrendiklerimizi tekrar tekrar yaşıyoruz. Ancak tekrar tekrar yaşanan hayatın farkında değiliz. Bilinçaltımızda ne varsa onu tekrar tekrar yaşıyoruz arkadaşlar. Reis tırtıl nereye giderse kolonisinde bulunan diğer tırtıllar da onu takip edermiş. Bir gün bilim adamının biri bir araştırma için bir kavanozun içine bir miktar tırtıl koymuş. Bir müddet sonra reis tırtıl öne çıkarak kavanozun içinde dönmeye başlamış. Diğer tüm tırtıllar da onu takip etmiş. Tabii kavanoz oval olduğu için arkadaşlar Bütün tırtıllar aynı yere tekrar geliyormuş ama aynı yere geldiklerinin farkında değiller. Aynı yerde bir daha bir daha dönüyorlar. Reis tırtılı takip ettiklerinde hiç kimse aynı yerde dönüp dolaştığını fark etmiyormuş. İşte bizim bilinçaltımız da bu şekildedir. Biz bir şeye bir defa inanıyoruz ve bilinçaltımız bizim reisimiz oluyor. Hayat içerisinde bizi aynı yere bir daha bir daha getiriyor. Tam başarılı olacağım, olamıyorum. Tam zengin olacağım, fakir kalıyorum. Tam birisini seviyorum, tam onunla mutluluğu elde edeceğim, edemiyorum. Tam kariyerimde zirveye çıkacağım diyorum ama düşüyorum. Başarının elde edilmesi için bilinçaltının değiştirilmesi gerekmektedir. Duyguları değiştirmek gerekir. Biz insanlara hep mantıken bir şeyler açıklama peşindeyiz. Bunu yapmam doğru mu yanlış mı sorusunu kendimize çok fazla soruyoruz. Bir şeyleri mantıken açıklayarak onları değiştireceğimizi zannediyoruz. Ancak mantıken ikna ettiğimiz bir kişiyi aslında değiştirmiş olmuyoruz. Yapılması gereken duyguları değiştirmektir. Yoksa sigara kullanan insanlar mantıken bilirler ki sigara kullanmak sağlığa zararlıdır ve insanlar bunu bilmesine karşın kullanmaya devam eder. Duygular değişmediği için hayat kendini sürekli tekrar etmektedir. Duygular değişmediği sürece sigara içilmeye devam edilecektir. İşte güzel dostlar, bizim bilinçaltı dediğimiz şey bizim duygularımızdır. Yaşadığımız hayattan memnun değilseniz ve bu durumu değiştirmek istiyorsanız yapılması gereken 7 yaşından önce öğrenilen bilinçaltınızdaki verileri değiştirmektir. Yaptığımız her şey yaşadıklarımızın sonucudur. Doğduğumuzda zihnimiz bomboştu. Zaman içerisinde boş zihnimiz kayıt tutmaya başladı. Sonrasında bizde bir bilinçaltı oluştu. Bu bilinçaltına göre de hayatı yaşamaya başladık. Bilinçaltımıza kötü tohumlar ekilmişse, hayatı da bu bilinçaltı doğrultusunda yaşıyorsak bu durumdan kurtulmak için ne yapmalıyız? İnsanlar sürekli acılardan dem vurmaktadır. Çocukken ben şu kadar acı çektim. Annem babam yoktu. Yalnız büyüdüm. Devamlı acıları aktarma derdindeyiz. Başka bir ifadeyle sürekli acılarımızı yarıştırıyoruz. İnsanın deve, aslan ve çocuk olmak üzere 3 evresi vardır. Biz sanki deve evresinde kalmış gibiyiz. Başarısızlıklarımızı da sürekli geçmişimizde yaşadığımız acılarımıza bağlama peşindeyiz. Arkadaşlar, insanın 3 evresi var Nietzsche diyor. Doğru hatırlıyorsam insanın 3 evresi vardır diyor. Birincisi deve evresi, ikincisi aslan evresi, üçüncüsü çocuk evresi. Deve evresindeyken deve ne yapıyor? Sahibinin yükünü taşıyor ya. Yükünü taşıyor ve sahibe hava atıyor bir de. Bak sahip, ben senin ne kadar yükünü taşıdım. Sahip yat derse yatıyor, kalk derse kalkıyor ve bununla gurur duyuyor. Sonra insan aslan evresine geçiyor. Yani kendi başına yaşıyor. Tek başına, başkasına ihtiyacı yok. Egolu değil ama kendisine öz saygısı var. Bizler çoğunlukla güzel dostlar deve evresindeyiz. Yani işte dostlarıma destekçi olayım, onlar için fedakarlıklar yapayım, cömertlikler yapayım, başkalarına iyilikler yapayım, hep birilerinin yükünü taşıyayım. Biliyor musun ben herkese iyilik yaptım, herkes bana kötülük yaptı, ben ne acılar çektim. Devamlı o yükten dem vurup ben ne yükler taşıdım diye deve gibi hava atmaya çalışıyoruz. Başarısızlıklarımızı da sürekli geçmişimizde yaşadığımız acılarımıza bağlama peşindeyiz. Hepimizin geçmişte kötü anılar olabilir. Çocukluk döneminde yaşananlar bize bir yol çizer ancak geleceğimizi belirlemez. Bunun seçimi yapmak ve kontrolü ele almak bize bağlıdır. Geçmişte yaşadığı olumsuzluklar kimi insanları bugün için daha güçlü kılar. Hayata pozitif bakabilen insanların negatif düşünenlerden farkı burada ortaya çıkmaktadır. Geçmişteki olumsuzlukları kötü hatırlamak yerine onların bize bugün neler kazandırdıklarına bakmak daha rasyonel bir yaklaşımdır. İlkokul 3. sınıfta okurken yerli mahallesi haftası nedeniyle öğretmenimiz herkese 2 yumurta vermişti. Herkes yumurtaları eve götürecek, pişirip ertesi gün okulda yiyecektik. Ben o gün yumurtaları eve götürüp annemden pişirmesini istemiştim. Sebebini bilmediğim bir şekilde annem yumurtaları pişirmedi. Ertesi gün okulda herkes yumurta yerken ben arkadaşlarımı seyretmiştim. Bu durum kendimi değersiz hissetmeme yol açmıştı. Eğer annem için değerli olsaydım yumurtaları pişirirdi. Demek ki onun için çok da önemli değilim diye düşündüğümü hatırlıyorum. Bu durum bilinçaltıma değersizlik olarak yerleşmiştir. Şimdiki duruma baktığımızda ise eşime, aileme, dostlarıma çok fazla değer verdiğimi görüyorum. Bunun altında yatan neden ise çocuklukta yaşadığım değersizlik duygusudur. Anlıyorum ki geçmişte yaşadığım değersizliği şimdi etrafıma değer vererek tedavi etmeye çalışıyorum. Şu anda iyi ki o dönemleri yaşamışım diyorum. Evet, değersizlik, sevgisizlik çok acı ama o acıların seni bugüne nasıl getireceğini bilmiyorsun. Hayata doğru açıdan bakabilirsek acıların bizi olumlu yönde değiştirdiğini görebiliriz. Koçluk eğitim aldığım dönemde hocamız uygulama yapmak amacıyla beni yanına almıştı. Uygulama yapıyor yani. Bana dedi ki hayatta en çok ne yapmak istiyorsun? Ben de dünyanın en iyi ikinci kişisel gelişimcisini yetiştirmek istiyorum dedim. Hocamız birincisi kim dedi. Ben de benim dedim. Bu cevap karşısında salonda biraz sessizlik oldu. Hocamız da şaşkındı. Ona saygısızlık yaptığımı düşündü. Sonrasında bana senin kaç paran var ki? Bana göre başarıyla para doğru orantılıdır dedi. Bu soru karşısında çok aşağılanmıştım. İçimden ölçü bu mudur dedim. Yani zenginlik ve başarı birbirini tamamlayan objeler miydi? O dönem o cevapla çok büyük yer aldığım için şu an benden eğitim almak isteyen arkadaşlarım paralarını değil de karakterlerini önemsiyorum. Geçmişte bu olayı yaşamasaydım belki şu an bir insana kaç parası var diye bakmanın ne kadar acı bir şey olduğunu fark etmeyecektim. Hocama da minnet duyuyorum. Geçmişte kötü gibi görünen şeyler aslında bizi bugüne getirip büyüten şeylerdir. Dolayısıyla geçmişteki olumsuzluklara sığınmaktan ziyade bunların bizi nasıl büyüttüğünü fark etmeliyiz. Kendimizi seversek insanlar da bizi sever. Sıkıntılı günlerimde bana içimdeki benden başka sahip çıkan olmadı. Bu nedenle ben de hep içimdeki beni yetiştirmeye çalıştım. Eğer dışarıyı içimdeki bene sevdirmeye çalışsaydım başarılı olamayacaktım. Basit ve sade yaşamayı tercih ettim. İçimdeki benle ilgilendim. Onu sevdim, onu besledim ve bu sayede insanların beni sevebileceğini anladım. Bilinçaltımızdaki olumsuzluklarla yaşadığımızda ileriye gitme şansımız söz konusu olamaz. Bilinçaltına dur demeyi başarabilmeliyiz. Yaşadığımız olumsuzlukların yıllarca hayatınızı sömürmesine müsaade etmeyin. Yıllarca hayatı acıymış gibi yaşatmasına fırsat vermeyin. Bir gün çıkın ve bilinçaltına Yeter artık deyin. Ben değerli bir insanım deyin. Kendimi seviyorum. Bunu başardığınızda hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Hayatta her şey zıttıyla var olur. Eğer içinizde açgözlülük varsa bunu paylaşımcı olmaya çevirebilirsiniz. İçinizde öfke varsa bunu aşka çevirebilirsiniz. İçinizde inatçılık varsa bunu kararlılığa dönüştürebilirsiniz. Yeter ki bilinçaltımızda var olan olumsuzlukları kabul edelim. Evet, bunlar bilinçaltında var ve ben o olumsuzluklarla barışığım diyebilelim. Artık bilinçaltımı değiştirmek bana ait. Bilinçaltınızdakileri kabul etmediğinizde aynı hayatı yaşamaya devam edeceksiniz. Hayatınız değişsin istiyorsanız davranışlarınızı, duygularınızı, bilinçaltınızı değiştirmek zorundasınız. Geçmişte takılı kalırsak ileriye doğru gitme şansımız olamaz. Geçmişte olanlar bugünkü güzel şeyleri bize yaptırmaktadır. Şunu sakın unutmayın. Hayatta her şey olması gerektiği için olur. Allah adildir. Evrendeki sistem mükemmel bir şekilde işlemektedir. Uçak kalktığında fizik kuralları işlemesin diyemezsin. Bugün hangi konumdaysan o konumda olman gerektiği içindir. Evrendeki enerjide hata olmaz. Allah'a teslim ol. İnsanlar zulmeder ama kader adalet eder. Geçmişte bizim kötü olarak gördüğümüz bir yönümüz bizi büyük bir insan yapabilir. Bu bölümden şifreler arkadaşlar. Geçmişteki olumsuzlukları kötü hatırlamak yerine onların sana bugün neler kazandırdığına bakmalısın. Bilinçaltını değiştirmek istiyorsan geçmişte takılı kalma. Yenilenmek için sessizliğe ihtiyacın var. Acılarına olumlu tarafından bakarsan onların seni olumlu yönde değiştirdiğini görebilirsin. Evet güzel dostlar, benimle bu güzel yolculukta olduğunuz için Zihnin Efendisi Şifrelerin kitabını okuyoruz. Bu yolda olduğunuz için, beni böyle sevgiyle, ilgiyle takip ettiğiniz için lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın.